Bu ne ya? Ah, ah.
Ya Fahriye, bu Osman'ın geleceği meleceği yok. Ya şu masaya hazırla da bir şeyler yiyelim, ben acıktım ya.
Ya olur mu hiç Mahmut? Bekleyelim, gelir birazdan.
Ya çoktan gelmesi lazımdı. Kesin bir şey oldu ya. Ay yok açmıyor ya. Kesin bir şey oldu.
Ya ne olacak ki, sen ara. Bir daha ara, ara.
Ay yok açmıyor. Vallahi açmıyor. Bir şey oldu. Zaten benim içim daraldı. Ben bir gidip bakayım.
Ya kızım nereye bakacaksın ya?
Ya gideceğim bir bakacağım mahalleye falan.
Ay yalnız bırakmayalım Mahmut. Biz de gidelim hemen arkasından.
Ha ya doğru söylüyorsun. Kızım bir bekle ya, Yaren bekle. Hadi geç, geç ya. Ya Allah'ım. Bu ne ya? Aç karnına kaldık ya.
Ya yok işte yok. Durağa da bırakmamış taksiyi.
Ya belki bir müşteri falan kalmıştır kızım ya.
Ya yok baba almaz müşteri falan. Hemen gel dedim ona ya. Hem dünden de mimli zaten.
Ne mi ya?
Osman neredesin ya?
Şurada bir taksi duruyor.
Osman?
Koş.
Osman! Osman! Osman ne oldu?
Osman lan.
Osman!
Osman. Lan, lan, lan oğlum ne oldu lan? Osman.
Osman! Osman! Baba cevap vermiyor.
Ya kaldır kaldır hadi kaldır. Hastaneye. Kaç. Osman kalk lan.
Osman!
Ay, ay, ay. Geç. Geç. Gel lan. Geç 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 geç.
Baba bassana biraz.
Tamam kızım tamam merak etme. Yetişeceğiz şimdi tamam.
Osman! Osman neyin var Osman? Ne oldu sana Osman? Osman kendine gel hadi uyan. Hadi Osman. Hadi. Osman hadi uyan. Baba bas biraz bas.
Tamam kızım.
Osman. Osman aç gözlerini Osman.
Tamam bir müsaade edin siz.
Siz burada bekleyin.
Ya.
Ya. Bir şey olmayacak değil mi Osman'a?
Ya tamam kızım ona bir şey olur mu ya? Osman o ya. Sen hiç merak etme hiçbir şey olmaz.